Düşündüm. Çokça kafa yordum. Daha kaç sayfa yazsam anlatabilirim derdimi diye. Kafamda kurup durdum. Daha ne kadar anneme benzeyebilirim diye. Yorgun, çaresiz ama bir o kadar da umut dolu. Bilemem akıbetim nedir, hangi durakta durmayı akıl edebilir. Şu dünya gemisinde umudu akıp giden insanlar var. Bir de benim gibi tren sevdalısı, denizden korkanlar. Anne diyorum, ben bilinmezliğe doğru gidiyorum. Beni kurtarmaya çalışma. Aldığım her nefes içimde bir yara. Yeterince vuruldum ruhumdan. Geç kaldın. O tren kalktı çoktan. Çocukluğum mutluluklar vadisinden acı ırmağına düştü. Elimi uzattım kurtar beni diye. Sen yine yaramazlığıma verdin. Boğulduğumu göremedin. Babam da göremedi anne. Bak şimdi ölü bir kız çocuğu taşıyorum içimde. Kahrolsam da onun bir daha acı çekmeyeceğine seviniyorum. Uyuyor huzur içinde. Ben çokça çırpındım anne. Ben çokça ağladım baba. Her gece gün doğumuna kadar kendi yüzümü seve seve uyuttum kendimi. Ben çok hırpalandım anne. Ben çok. Baba.